İstanbul'da gerçekleşen Kore Festivali'ne hoş geldiniz. Birçok Kore güzellik cilt bakımı standları bulunuyordu. Atomy de buna dahildi. Birçok ürünü deneyimleme şansı buldum aslında. Çok güzel oldu benim için. Standlarda festivale özel indirimler bulunuyordu. Bazı maskeler 10-15 liralara kadar düşmüştü. Burada el aynaları vardı. Birkaç sevdiğim markayı bulduğum için de çok mutlu oldum ve çok uygun fiyata geliyordu hepsi. Bunun dışında çok ilgililerdi ve sürekli olarak ürünlerini tanıtıyorlardı ve size yardımcı oluyorlardı. Alışveriş yaptıktan sonra da çekiliş için numara veriyorlardı. Ayrıca Korece çalışma kitapları da satılıyordu. Bir sürü seviyeden kitaplar bulunuyordu. Burada da birkaç markanın testini deniyorum. Buradan sonra yemek alanına geçtik. Yemek alanı en kalabalık olan kısımdı diyebilirim. Çok fazla ilgi vardı ve her yer dop doluydu. Biz de tavuk almaya karar verdik. Yemekleri her zaman olduğu gibi çok acıydı. Yemekler genel olarak bu şekilde gözüküyordu. Burada teyzelerin hazırladığı gibi tteokbokki de vardı. Hava çok sıcak olduğu için bingsu almaya karar verdik ve gayet güzeldi. Bunun yanında birçok çeşit ramen ve soslar da satın alabiliyordunuz. Burada gördüğünüz gibi. Videoda gösteremediğim birçok çeşit ramenler ve gochujang da bulunuyordu. Burada bingsu yapımını görüyorsunuz. Aynı zamanda gochujang aldığım için çok mutlu oldum. Kore geleneksel gösterisinden sonra vokal ve dans yarışması başladı. Birçok performans gerçekleşti. Performansların arasından birinci olana da Kore gidiş bileti hediye edildi. Aynı zamanda bu etkinliği duyurduğum videoyu izleyip gelen birçok kişi olmuştu. Bu tarz etkinliklerden haberdar olmak için beni takip etmeyi unutmayın.